BlackGame kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, MOLOTOF bug'ını göstereceğim size. Ama e, MOLOTOF bug'ının dört beş farklı yolunu göstereceğim. Normalde MOLOTOF ve sisle yapılıyor. Sis sizin elinizde yoksa e, nasıl yapacağınızı göstereceğim. Victor Reis'e de yakışmış elbiseler. Evet arkadaşlar, ilk önce sisle yapalım. Bakın, elinize sisi alıyorsunuz. Sonra buradan sise basıp hemen şeye basıyorsunuz. Bir dakika, bombayla gösterdim. Hemen bombayı alıyorsunuz, zaten molotof sesi geliyor. Sonra yukarı aşağı üstten alttan yapa yapa ateşi güçlendiriyorsunuz. Bakın, gördüğünüz gibi. Bundan kurtulmanın yolu olmadığı için e, yeni eğlence parkına gireceğim. Eğitim sahasına gireceğim. Şöyle arkadaşlar, Mirado'muza binelim. Ne oldu? Hayır. Evet. Şimdi arkadaşlar e, şeye gidelim. Arabaların olduğu yere. Size bir de şu küçük e, Sanhok'un motoru var arkadaşlar. Üçlü biliyorsunuz. Onda bir şey göstereceğim. Bayağı komik. Belki bilenleriniz vardır ama gördünüz mü arkadaşlar nasıl fark ediyorum. Bakın araçlarda böyle görünüyor. Bunda böyle görünüyor. Bunun lastiği patlak. Böyle. Evet. Tukşay'ya biniyoruz. İsmi Tukşay bunun. Bir dakika. Ne oldu? Hı. Arkadaşlar gaza basıyorsunuz, yukarıya basıyorsunuz. O da geriye doğru takla atıyor. Şimdi olmadı çünkü sola bas. Sola dönmeye bastım ben. Şuradan geçelim. Çok komik, bir işinize yaramaz büyük ihtimal. Ama yine de göstereyim yani. Bakın. Biraz geç oldu ama oldu.
Böyle yani arkadaşlar. Bakın çıldırdı. Şöyle inelim. Bir diğer yöntemimiz arkadaşlar. E, sisle göstereceğim. Bakın zaten çeker e, elinize malzemeyi alıp e, direktmen fırlatmaya basıyorsunuz ama bırakmıyorsunuz. Tutuyorsunuz, alttan üstten yaparak güçlendiriyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bu şekil bunu da yapmış oldu, olduk. Bakın yine yaptım. Bunu ne kadar yaparsanız o kadar güçlü olur arkadaşlar ateşi. Bir kere yapınca az olur yani, devam ederseniz daha fazla ateş çıkacaktır. Bu şey de böyleydi. Göstereceklerim bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Ee, size şey, şeyi de göstereceğim. Farklı aletlerle yapımını da göstereceğim. Oo. Normal maçta olsaydık ölmüştüm. Arkadaşlar Livik haritasına girdim. Çok kasacak e, biliyorum ama e, flash bombası şeyde yok. Eğlence parkında yok. Eğitim sahasında yok. Ben de burada mecbur çekmek zorundayım. Biraz turbo verip. Bakın arkadaşlar. Aynısını burada da yapıyoruz. Biraz kastı, kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kayıt programıyla beraber çok kasıyor arkadaşlar. Oldu. Kastı. Oldu arkadaşlar, orada ben size gösteremedim. Bakın arkadaşlar, şu tuzak var ya, dikenli tuzak. Aynısını dikenli tuzakta da yapabiliyorsunuz. Bunları yine kasacak ama. Arkadaşlar bir haftadır video atamıyorum. Videoyu hazırladım ama seslendirmesini yapmadım. Çünkü yapamadım yani, e, zaman yetmedi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar. Bakın oldu.